Girebilirsiniz.
Bana yardım et.
Tamam. Ne istiyorsun?
Hangisi sence?
Nerede giyeceksin?
Şu ünlü tanıtım gecesi var ya.
Ha tamam, bugündü değil mi? Bu çok hoş. Ama birini etkilemek istiyorsan bence bunu giy.
Yok öyle biri. Olsa?
Murat gelmiyor mu?
Geliyor. Onunla gideceğim zaten.
Demek varmış etkileyeceğin biri.
Bilirsin. O ne giysen beğenir.
Sen de bundan pek hoşlanmıyorsun.
Bazen biri seni zorlasın istemez misin?
Dozunda olursa evet. Ama aşırıya kaçarsa dünyan kararabilir. Hatta doğduğuna pişman olabilirsin.
Ne tuhaf. Ben çatışmayı seviyorum. Neyse. Sen şimdi bu mu diyorsun?
Evet.
İyi o zaman. Bunu giyerim. Hoşça kal.
İyi eğlenceler.
Abi sen geç kalmadın mı?
Hemen çıkacağım. Ne oldu senin iş?
Dava açıldı.
Al Yılmaz.
Sağ ol anacığım.
Bu ne titizlik böyle?
Ha, benim de dikkatimi çekti.
Anacığım siyah çoraplarımı bulamıyorum.
Oğlum yerindedir. O sana bakıyordur da sen onu görmüyorsundur mutlaka.
Bu gece kendini aşmışsın Filiz.
Teşekkür ederim. Ceyda'yı da alacağız biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Biz o zaman gençtik Ekrem. Sen dünyada var mıydın yok muydun bilemiyorum. Müthiş bir şarkıcı vardı.
Merhaba Leyla Hanım.
Merhaba Yılmaz, nasılsın?
Teşekkür ederim.
Bu ne şıklık böyle?
Sağ ol abi. Ortama uymak için uğraştık biraz.
Güzel uymuşsun.
Neler söyleyeceksiniz bize bu akşam?
Çok iyi şarkılar hazırladım. Bakalım beğenecek misiniz?
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyurun.
Her şey ne kadar güzel görünüyor değil mi?
Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba Filiz Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi gecenin yıldızıyla tanıştırayım, Leyla. Leyla, Filiz Hanım da bu gecenin mimarı.
Çok memnun oldum. Bence gecenin yıldızı sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Çocuklar hazır olun. Bu gece Leyla'dan çok güzel şarkılar dinleyeceksiniz.
Ben asıl bunun için geldim biliyor musunuz?
İnşallah sizi hayal kırıklığına uğratmam.
Ne demişler? Fazla alçak gönüllü olma, sahi sanırlar.
Beğendiniz mi oteli Murat Bey?
Evet. Çok güzel görünüyor.
İstersen sonra seni gezdiririm. Odaları görmen lazım, çok şık. Hele terası asla kaçırmamalısın.
Tamam. Gezeriz.
Filiz Hanım, sayenizde her şey çok güzel oldu.
Leyla Hanım, programınız başlıyor.
Ben izninizi istiyorum. Program başlıyor.
Bir bahar akşamı rastladım size. Bir bahar akşamı rastladım size. Sevinçli bir telaş içindeydiniz. Derinden bakınca gözlerinize, neden başınızı öne eğdiniz? Neden başınızı öne eğdiniz?
Murat, hadi gel gezdireyim seni.
Git tabii. Ben gezdim, çok güzel.
İyi. Peki.
Bir bahar Akşamı.
Her şey ne kadar güzel.
Bu tür eğlencelere alışık değilim.
Öyle görünmüyor. Çok güzel dans ediyorsunuz.
Unuttuğumu sanmıştım.
Unutmamışsınız. Ne oldu? Nereye gidiyoruz?
Sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Beğeneceğinizi düşünüyorum.
Niye geldik buraya?
Hava almak için.
Artık içeri girelim mi? Beni duydunuz mu?
Benden kurtulmaya çalışıyorsunuz değil mi? Ama boşuna. Çünkü korktuğunuz şey aslında kendi duygularınız.
Bu ne kendini beğenmişlik ya? Kimsiniz siz Allah aşkına? Dayanılmaz olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Ama değilsiniz. Hem de hiç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.